Sesimi duyan yok mu? Birisi lütfen bana yardım etsin. Çok yalnızım. Evim yok, arabam yok. Üstümde pizza fotoğrafı var. Bu pizzayı da daha geçen yedim. Lütfen birisi yardım etsin. Oha, arabalara bakın ya. Bir tane araba çalsam mı acaba? Bin bin. Oo, araba. Arabaları alabilirim. Hey bayım, yardım edin. O kılıçlardan birini bana verin lütfen. Peşimden gelme sakın. Yoksa seni yakalar. Kafanı bedeninden ayırırım pislik herif. Hayır, buna dayanamam. Bana böyle kötü davranma lütfen, gel buraya, beni de arabana al, beni de arabana al ne olursun. Ne selam dostum. Hayır, senin de ailene katılmak istiyorum. Haydi beni de al. Hayır, seni istemiyorum. Git buradan. Ta gidiyorum, tamam işte gidiyorum, mutlu musun? Ama senin peşinden geleceğim artık, sen benim yeni ailemsin lütfen. Lütfen bayım. Bana bakıyorum, bir daha yaklaşırsan kelleni alacağım, bak kılıçlarım yerinde duruyor zaten. Aa, al o zaman, al şu tokadı. Arkadaşlar işe girmemiz lazım. O yüzden acilen buradan gidiyorum. Aa, pislik herif ya, neredesin? Arabasını atladı ben. Aa, Şirinlerin evini buldum. İçeri gir. Gözüm çok parlak, çok parlak, gözüm acıyor. Ha, tamamdır. Aa, burası neresi? Selam, içeride kimse var mı? Hayır, hayır lütfen bana bir şey yapma. Aa, kaç kaç arkadaşlar, adam kılıcıyla geldi beni öldürecekti. Kaç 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 kaç. Bırakın beni lütfen. Ya ne çarpıyorsun, önüne baksana pislik herif ya. Mal mısın nesin oğlum seni, öldürürüm seni bak. Benimle nasıl konuşuyorsun lan? Aa, arkadaşlar buradan gitmem gerekiyor. Acilen kendimize bir ev bulmamız lazım. Yoksa yakında açlıktan öleceğiz. Burası. İşte burada işe girebilirim. Kimse var mı? Hey, kimse var mı? He? Bana bir posta gelmiş. Dayımlardan. Selam. Selam seni küçük ahmak. Artık bu dünyada yerin yok. Seni istemiyoruz. Ne halin varsa gör. Elveda. Aa, buna dayanamam. Dayım beni nasıl istemez? Hayır. Gir içeri. İçeri gir. Burası benim de evim. Açın dayı kapıyı. Dayı kapıyı açın. Çok soğuk dışarısı. Lütfen açın. Beni bekler. Bir daha gördüğünü görmeyeyim buraya. Çık git. Aa, kapı açılıyordu. Artık yapmam gereken tek şey içeri girmekti. Sonunda benim de bana ait bir evim vardı ama bu ev benim değildi. Çalamazdım. Hırsızlık yapmamam çünkü gerekiyordu çünkü. Hırsızlık kötü bir şey. He? Ee, bayılacağım sanırım. Lütfen biri yardım etsin. Artık bir eve gidip uyumak istiyorum. Evet, bu arabaları yıkayarak para kazanabilirim. Haydi biraz araba yıkayalım. Ne? Hayır, no thanks. Çok pahalısınız. Çok pahalısınız. Gidiyorum buradan. Gidiyorum. Ne oluyor lan? Exit. Sonunda bu şehri terk etmenin zamanı geldi. <gasps> Gel lan buraya, gel, neredesin? Bulacağım seni. Bulduğum gibi de kelleni alacağım. <laughs> Arkadaşlar duydunuz mu? Beni arıyormuş. Ama asla beni yakalayamayacak. Geliyorum lan, gel öldür, geliyorsa öldürürsün. Aa, çok yüksek. Yardım edin lütfen, birisi bana yardım etsin. İndirin beni buradan. Ah. Ah. Kapıyı açın. İçeri gireceğim. Dance. Dance üç. Dıt dıt. Lan Dance üç istiyorum. Dance üç. Evimin önünden çekil lan. Çekilmezsen ne yaparsın? Geliyorum. Evine girmek istiyorum arkadaşlar. Ben bunun evine nasıl gireceğim? Evinin kapısını kilitlemiş. Artık bana düşen tek şey burayı terk etmek. Bu arabaya nasıl bineceğim? Evet, binemeyeceğim. Çünkü hayatımda ilk kez Roblox oynuyorum. Selam küçük peri kız, nasılsın? Arkadaş olalım mı? Yani bak ikimizin de ailesi yok. Ee, sana yardımcı olabilirim. Ne diyorsun sen? Beni diyorsun. Çık git bakayım şuradan. <laughs> Benimle böyle konuşma lütfen. Ben de arkadaş istiyorum. Gel arkadaş olalım lütfen bak. Lütfen. Lütfen. Aa, nereye geldim ben? Exit. Aa, gözüm. Gözüm. Her şey çok karanlık. Burası da neresi? Yeni bir şehre geldim. Evet, burası yeni bir şehir benim için. Aa, aa, çaydanlık ev. İçeri girebilir miyim? Aa, çok huzurlu. Şimdiden huzuru hissediyorum. <gasps> Oo, içeride bir sürü insan var. Deniz var burada. Yuh. Oh, denize girip rahatlamanın vakti geldi. Sanırım artık mutluluğa ulaşmıştım. Oh, ne güzel ya. Su sıcacık. Koş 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 koş. Ne oluyor lan? Daha fazla ilerleyemiyor muyum? Aman kimin umurunda, burası benim için çok eğlenceli bir yer. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ama arılar. Arılardan nefret ederim. Onlar beni sokmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Selam dostum, haydi biraz dans edelim. Haydi dans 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 dans. Sen de dans et dostum. Bana arkadaşlık gönderdi, artık arkadaşız. Yes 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 yes. Tes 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 tes. Monkey sen benim, hadi dostum birazcık eğlenelim. Niye oturmaya mı geldik buraya? Ne? Bana yirmi dolar mı veriyorsun? Seni takip edeceğim dostum. Bana yirmi dolar verdiğin için artık seni bırakmayacağım. Haydi gidelim. Haydi beni götür. Nereye gideceğiz? Hayır, beni bırakma. Neredesin? Neredesin? yirmi doların hakkını vereceğim. Artık senin koruman oldum. Koruman oldum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ne diyorsun lan? Niye ağlıyorsun? Ağlamayı bırak bir erkek ol artık. Ağlamayı bırak. Aa, ölürsün bak. Yok, kaçma. Kaçmak yok öyle. Kaçamazsın. Gel. Trade. Fat. Shot. Teclin.
Ağlamayı bırak artık. Of, of kafanda zıplıyorum işte. Mutlu musun? Mutlu musun? Oğlum ne yapıyorsun lan? İhtiyar bir adama böyle davranmaya utanmıyor musun? Utanmıyorum lan, çık git. Çık git, istemiyorum seni artık. Al paranı da artık istemiyorum. Paranı da seni de istemiyorum. Benim paranla satın alamazsın. Yavaş yavaş akşam oluyor. Sokakta kaldım. Aa, suya düştüm. Oo, yüzebiliyorum. <laughs> What the fuck? Bu ne lan? Birilerinin yardıma mı ihtiyacı var? Geliyorum dostlarım. Artık siz benim en yakın dostlarım olacaksınız. Haydi. Dıt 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 dıt. Hop, parti zamanı. Bu ne lan? What inside? Boo. Santra? Santa? Eski dostum. Demek sonunda buluştuk. Yıllardır bu anı bekliyordum arkadaşlar. Aa, Santa bir şeyler söyle lütfen, artık barışalım. Bak yıllar önce sana attığım tokadı asla unutmayacağım. Çok terbiyesizlik yapmıştım ama hala o tokatta haklı olduğumu düşünüyorum ve kafanda duracağım. Santa ile bir post. Santa. Bak dostum, kafanda dans edelim lütfen, beni sinirlendirme. Dans bir. Dans dört. Bup, bup, be, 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 be. Santa'nın kafasında dans etme çalış. Dattara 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 dat dat dat. Kaçalım artık buradan. Görüşeceğiz Santa, sen daha elini sallamaya devam et. O elini kıracağım senin yakında. Aha bir mavi ev. Abi çok güzel oyunmuş lan, ben böyle bilmiyordum Roblox'u. Hastane arkadaşlar, biliyorsunuz ciğerlerimde bir sıkıntı var. Yani aa, sıkıntımı gidermek için bir hastaneye gözükmem gerekiyor. Bir doktor yardımında bulunacaklardır bana eminim yani, bunda e, şüpheniz olmasın. Hız, hastane. Hastaneye geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hey selam dostum. Çarpı beş. Hey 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 hey. Welcome to hospital. Teşekkürler hastaneye hoş geldin dediğin için. Hospital room that wife doctor. Diyor ki arkadaşlar şimdi hastanemizden ayrıldığın an doktorlar kafana e, tokat atacaklar. O yüzden dikkatli ol. Merak etme dostum, ben uya... Kapının içinden mi geçtim? Kapının içinden geçebiliyorum. Ben bir haya... Aha içeri biri daha geliyor. Hayır, kimse gelmiyormuş. Tamamdır. Artık birazcık huzura ermenin zamanı gelmişti. Oh be arkadaşlar, action sit, oturalım. Ya çok hastayım doktor bey, şuraya yatabilir miyim acaba? Ah, ah be. Ama belim ağrıyor, bu ne biçim uyuş? Dur. Dur. Ah arkadaşlar, bir gün boyunca gördünüz zaten. Durmadan yeni insanlarla tanıştık. Şu ışıkların altında güzel bir uyku çekmeni hak ettim yani arkadaşlar, artık ona da tamam deyin ya.
Acil durum, kalksın herkes. Hastanemizde bir hırsız var, herkes onu yakalasın. Ne? Kaçın, hastanede hırsız varmış, yardım edin lan. Bu ne lan? Bu nasıl ışık? Aa. Tıt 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 tıt. Kalk buradan, kalk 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 kalk. Başka bir yerlere git. Bu ne? Burası da neresi? Evet arkadaşlar, elmamızı aldık. Şimdi elmamızı yiyelim. O ne lan öyle? Tavanı kırdık. Tavanı kırdık. Oh, biraz dinlenelim ya. Turn off, turn on. Buradan kaçmanın zamanı geliyor sanırım dostlar. Haydi dans vakti bebeğim. Tıt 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 tıt. Kafanda zıplarım senin, beni kızdırma. Neyse artık gidelim buradan. Ah. Gözlerim. Oh be, sabaha kadar gördünüz, uyuduk, dinlendik, kendimize bir geldik. Aha, biri var. Dostum lütfen ben de bineyim şuna. Da, ben de binebilir miyim? Teşekkürler. Ne? Ben de binmek istiyorum. Demek beni almıyorsun ha. Öyle olsun dostum. Öyle olsun. Aa, herkes çok zengin. Çok fakirim arkadaşlar, yardım edin ya. Şu halime bakın ya. Aa, çarptı bana, çarptı. Hayır. Trene binmek istiyorum ama tren de paralı. Ben ne yapacağım ya? Ah. Hey dostum, tren ne zaman kalkıyor? Hey.
Tren hiçbir zaman kalkmayacak senin gerizekalı. Boşu boşuna orada oturuyorsun.
Benimle nasıl böyle konuşursun? Ben iyi biriyim. Arkadaşlar bana çok kötü davranıyorlar ya. <laughs> Artık bu şehirden gitme zamanı gelmişti sanırım. Bu şehirde de istemiyorlar artık beni. Fakir olduğum için hiç kimse arkadaşlar bana saygı duymadı. Ben de artık bu şehri terk ediyorum. Şu gördüğünüz köprüye bineceğim ve oradan çıkıp gideceğim bu şehirden. Ama tabii ki de kör, köprü, kö, kö, köprünün korkuluklarıyla. Hadi gidelim buradan. Dırıdın dırı dırı rırı lilu. Ah, burayı terk ettim. Artık kendi başımın çaresine bakmam gerekiyor. Şu ağaca tırmanacağım ve artık orada bir hayatım olacaktı. Tırman ağaca dostum. Oha lan, tırmanıyorum. Tırmanmanın gücü adına artık burada yaşayabilirim. Aa, bir maymun olarak işe başlamıştım. İn buradan. İn buradan. Nereye gideceğim? Ha, çok yalnızım. Artık bu kuytu köşelerde ölene kadar yaşayacağım.
Huu, her neyse arkadaşlar, evet videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Böyle ufak bir R P yapalım istedim. Yani çok kötü, güzel bir video olmuş olan olmayabilir. Çünkü hayatımda ilk kez Roblox oynuyorum. Yani bu ilk oynayışım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, bu bölümümüz böyle olsun. Ağacın tepesinde böyle kalalım. Bir dahaki bölümlerde bakalım bizim başımıza neler gelecek, ne maceralar yaşayacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada video fikirlerinizi yorumlar kısmında yazdığınız için de teşekkür ederim. Roblox istemiştiniz birkaç kişi olarak. Ben de Roblox'u çektim. Tamamdır. Haydi görüşmek üzere. Yarınlarda veya öbürsü günlerde çok güzel bir Minecraft videosu gelebilir. O yüzden hazırlıklı olun. Bay bay.